Herkese merhaba arkadaşlar. İyi akşamlar diliyorum. Bugünkü borsa düşüşünden sonra etkilenen hisselerden biri olan Türk Hava Yolları hissesinde bir değerlendirmede bulunalım hep beraber. Türk Hava Yolları hissesi bildiğiniz gibi yurt dışındaki mutasyona uğrayan virüs sebebiyle iptal olan uçuşların etkisi altında bugün gaplı bir açılış yaptı. Güne zaten düşük bir seviyeden başlayan hisse fiyatı özellikle açılış seviyesi olan 12.30 seviyelerinde de tutunamayarak daha da aşağılara sarkıp yaklaşık olarak baktığımızda en düşük seviyesi olan 11.99 seviyesine kadar geri çekilme gerçekleştirmiş. Bu seviyenin MA55 altında bir ihlal olduğunu hatırlatmakta fayda var arkadaşlar. Daha sonrasında ise bir önceki düşüş seviyesi olan 11.89 olduğunu görüyoruz. Hatta bakalım 11.87'ymiş en düşük seviye. Neredeyse burada bir ikili dip yapma niyetine girmiş diyecektik ama hemen hemen ikili dip sayılabilir diyebiliriz. Bu noktada gün sonu itibariyle 5 günlük ve 10 günlük ortalamanın altında bir kapanış gerçekleştirmiş olan hissenin MA55'i de sert şekilde aşağı kırıp kapanışta bir toparlama eğilimine içine girerek 12.22 seviyesinde kapatması yarın için önemli bir hal aldı. Zira bu noktada baktığımızda MA55 seviyesinin daha önceki iki defa, üç defa test edildiğini, şurada bir defa test edilmiş, sonra yine bu bölümde buradan bir tepki alanı oluşturmuş. İşte burada bir daha var 11 Aralık tarihinde yakın zamanda. Daha sonrası buradan yukarı yönlü hareketini yapıp yeni bir zirve ile tamamladıktan sonra tekrar aşağı doğru sert bir açılışla geri çekilme yaptı. %5 üzerinde bir kayıp gerçekleştirmiş oldu. Bu noktada aslında baktığımızda biz aşırı günlük periyotta aşırı alım bölgesine çok yaklaşmış ve girmiş durumda bir hisse fiyatı olduğu için biraz tehlikeli bölgedeydi. Bunu bir düzeltme fırsatı olarak mı değerlendirdi bakalım büyük oyuncular? Bunu merakla izliyor olacağız. Zira geri düşüşte, yani bugünkü düşüşte RSI'yi tam 52 üzerinde bıraktılar. 50 hattının üzerinde. Şu an mesela RSI bir ikili dip yapmış görüntüsü veriyor bize. Bu noktada negatif olarak ayrışma devam edecek mi? Yoksa oluşturdukları bu uyumsuzluk hattını çalıştırıp hisse fiyatını tekrar başlangıç noktası olan şu seviyelere, yani 11.50 seviyelere mi çekmeye çalışacaklar, hep birlikte göreceğiz bunu. Biz şu an için mevcut pozisyonda yapmamız gereken en büyük etkenlerden birisi destek ve direnç noktalarını tespit etmek. Bunun için de sürekli söylüyorum, saatlik grafikte yakın destekler olarak takip etmemiz gereken değerler var. Bu değerlere uyarak kendimiz destek ve direnç noktalarını belirleyebiliriz. Şimdi EMA ortalamalarımız ile bakacak olursak EMA 233 seviyesine kadar sarkan bir hisse fiyatını hep beraber görüyoruz. Şu noktada geriye doğru gösterdiğimde bakın daha önce de arkadaşlar EMA 233 seviyesine doğru geri çekilmeleri görüyoruz. Burada kendisine doğal bir kanal oluşturmuş zaten. Bu kanal içerisinde yine 1, 2, yani şöyle ifade edelim, 1, 2. ve 3. temas altına bir kırılım gerçekleştirmiş sert bir şekilde. Hacimlerin bu noktada önemi ortaya çıkacaktır yarın. Buradaki toparlama yukarı yönlü sert şekilde tekrar olursa özellikle EMA 10 ve 21 dirençleri hacimli kırılırsa hisse fiyatı EMA 55'e gitmek isteyecektir. EMA 5 üzerinde saatlik kapanış yapabilen hisse fiyatı bir üst direnci 12.31, bir sonraki direnci 12.41, sonra EMA 55 seviyesi olan 12.50 direnciyle karşılaşacaktır. Bu noktada en önemli hususlardan birisi ise yani özellikle 12.30-40-50 aralığındaki hacimlerin kuvvetli olması gerekli ve hisse fiyatı muhtemelen eğer gelebilirse EMA 55 seviyelerine geldiği takdirde buralardan kar satışları görebilir. Kar satışlarını gördüğünde geriye çekilecek mi yoksa satışlar karşılanacak mı? Yani tekrar bir hisse fiyatının yukarı yönüne çıkabilmesi için. Çünkü sonuçta dünkü, yani bugünkü açılışta gaplı bir açılış yaptı. Burada bir gap boşluğumuz var 12.97'lerden başlayan, yani açılış itibarıyla 12.30'lara kadar düşüş gösteren bir gaplı açılış, 60 kademe civarında bir boşluklu açılış yapıldı. Bu noktada artık hisse fiyatının toparlama yönünde mi hareket edeceğini yoksa bir yatay bant mı izleyeceğini hep birlikte göreceğiz. Destek olarak EMA 233 seviyesi 12-17 seviyelerini bize işaret ediyor. Daha sonrasında hemen ortalamalarımızı kapatıp Pivot değerlerimizi açalım. Bu noktada pivot değerlerinin destek bölümleri günlük, bakalım S4'e kadar inmiş olabilir mi? Ben de bakmadım hiç, ilk defa beraber bakıyorum sizinle. Evet arkadaşlar, haftalık pivot değeri altına da sert bir şekilde kaymış. Ya günlük pivotun zaten altındaymış. Şu an şu kargaşayı gidermek için haftalık pivotu bir kapatalım. Günlük pivot değerleriyle ne durumda olduğumuza bakalım dediğimizde, evet arkadaşlar, yani destek 4 seviyesinin bile altına düşmüş durumda. Gerçekten sert bir düşüş olmuş Türk Hava Yolları hissesi için. Hemen şu anda da tam tersini yapalım. Haftalık pivot değerlerinde ne durumdayız? Evet, haftalık pivot değerlerimizde ikinci destekte bir destek seviyesine tutunarak buradan bir tepki vermiş görünüyoruz. Şöyle biraz daha büyütüp net görmenizi sağlayalım. Gördüğünüz gibi 12.01 direncine kadar düşen hisse fiyatı bu noktada bir tepki göstererek daha sonraki zaman diliminde yukarı yönlü bir ivme başlatmış. Bu noktadan sonra az önce mesela bahsettik, 12.50'de olan EMA 55 seviyesi karşısında 12.48 destek 1 seviyemiz var. Buradaki destek seviyemiz artık karşımıza direnç olarak çıkacak ve yukarı yönlü hareketlerin devamı da haftalık pivot değerine doğru gitmeye çalışacak bir hisse fiyatı ve Türk Hava Yolları hissesi göreceğiz diye ümit etmek istiyorum ben. Geri çekilmelerde 12.01 tekrar destek olarak çalışması ümit edilir. Eğer 12.01 desteğinin kırılması halinde hacimsel olarak da eğer güçlü kırılırsa aşağıda 11.62 seviyelerine kadar geri çekilmeler gerçekleşebilir. Bu noktada hisse fiyatının hareketlerine dikkat etmekte önem arz ediyor tabii ki yatırımcılar için. Tekrardan direnç noktası olarak 12.48, destek olarak, yakın destek olarak 12.01 değerini hatırlattıktan sonra Hull sistemle kısaca bir değerlendirme yaptığımızda Hull sistem 12.03 Hull 14'ün üzerinde bir kapanış gerçekleştirmiş ve bir yataya sarmış görüntüsü veriyor. Bu noktada hisse fiyatını yine 12.51 Hull 50 direnci ilk karşısında engel olarak çıkacaktır. Yukarı yönlü eğer Hull 50, yani Hull 14 50'yi yukarı keser bir al sinyali üretebilirse bu noktada bizim için en büyük faydalardan bir tanesi hedef Hull 100 olacaktır. Yani 14-50 kesişimini eğer görebilir bir al sinyali üretebilirse bu sistem yukarı yönlü destek ve direnç noktalarını belirlemekte yine Diğer ekipmanlardan faydalanacağız. Az önce belirtmiş olduğumuz EMA ortalamalarındaki dirençler devreye girecektir. Bu noktada şimdi baktığımızda da Wave Trend yani sıfır hattının altına kırmış. Fakat trend yönünün değişmesine dair hemen hemen bir kesişme vermek üzere. Çok yakın değerler birbirine. Yeşil çizgimiz kırmızıyı yukarı kestiğinde bir trend dönüş sinyali oluşturacak haliyle. Bu çok yakın olması hisse için pozitif bir oluşum. RSI'da da yine kendi ortalamasını yukarı kesmiş bir RSI değeri görüyoruz. Özellikle RSI'nin aşırı satım bölgesine girdikten sonra 30 hattını yukarı yönlü kesip günü orada kapatması hisse için pozitif. Özellikle yarın günü yine RSI 30 seviyesinin üzerinde devam ettirmeli ve muhtemelen yukarı yönlü hareket edip 50 seviyesini bir test etmek isteyebilir görüşündeyim. Umarım güzel hacimli alışlarla birlikte yukarı yönlü hareketini devam ettirmeye çalışan bir Türk Hava Yolları hissesi görürüz. Evet, Türk Hava Yolları hissesi için arkadaşlar söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar. Herkese bol kazançlı bir hafta diliyorum. Kendinize iyi bakın.